Şebnem için işler iyice kızışıyor. 10. bölümde cinayette suçlanması ve hapse girme olasılığı doğan Şebnem'in şahane hayatı hızla yerle bir olmaktadır. Mesut Şebnem'in İzmir'deki lastikçi kız olduğunu ve Şebnem'in aslında onu çok önceden tanıdığını anlayınca, Şebnem'in aslında kötü olamayacağını düşünür ve gerekçelerini öğrenebilmek için Şebnem'i ele vermekten vazgeçer. Aynı zamanda Şebnem'e aşık olan Mesut komiser, hem Şebnem'i sevdiği için hem de cinayetin Selo ile bağlantılarını keşfedebilmek için zaman kazanmak ister ve bu süreçte Şebnem ve Mesut komiser arasında beklenen büyük yakınlaşma nihayet gerçekleşir. Bu sırada Melisa için Şebnem'i terk eden Onur ise yavaş yavaş pişman olmaya başlar. Özellikle Şebnem'in Mesut komiser ile yakınlaşması Onur'u çok kızdıracaktır. Mesut 10. bölümde olmasa bile sonraki bölümlerde Şebo'nun Topal Niyazi ile konuştuğunu öğrenecek ve onun iyileşmesi için yardım edecek. Bu sırada Didem ve Selo iyice yakınlaşır, Selo ise Didem için eski işlerini bırakıp kendini temize çekmek ister. Mesut komiser, Selo'nun ensesindedir fakat aslında arkadaşını öldüren kişi Selo değildir. Yeni bölümlerden haberleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.